Şu anda içinde bulunduğumuz durum o zaman.
Ya Melih abi ya abi.
Tamam sen şöyle bir yudumla suyunu birazcık şey hani dedin ya tansiyonum yükseliyor diye. Şimdi tansiyonu normal hale geldikten sonra Futbol Federasyonu'nun tutumu, MHK Başkanı'nın hani hemen savunmaya geçip bize de sanki bir operasyon yapılıyormuş izlenimi edindiklerini söylemeleri ve işte bağlanıp da savunma durumuna geçmeleri sence yanlış bir strateji. Doğru anladım değil mi?
Ya patron sensin ya.
Böyle bir şey olmuş tabii.
Gelir. Hakemlik kariyerin bitmiştir. Geçmiş olsun. Bu kabul edilecek bir şey değil. Çünkü yine diyorum konuşarak değil, hamle yaparak, diğer hakemlere de bir şey göstererek siz ilerlersiniz. Ya konuşmayla bu olmuyor ki. Konuşmayla olmuyor. Gördük, oradaydık. Konuşmayla olmuyor.
Hı hı.
Ya iyi kötüyü nasıl ayırt edeceğiz biz? İyiyi destekleyerek, az iyiyi de hey daha iyi olman lazım. İyi olmazsan sıradaki.
Yani şu anda
Ya böyle bir rekabet olur.
Futbol Federasyonu MHK ilişkisinde de hani çarpıklıklar var diyorsun o zaman. Yani şu andaki yapı itibariyle yani işleyiş itibariyle sıkıntılar var.
Yani şimdi sıkıntılar vardır, yoktur.
Bunlar nasıl çözülür Hamit?
İçerideki insanlar bunu daha iyi değerlendirebilir. Benim sadece burada demek istediğim olay şu. O pozisyon bir gri bir pozisyon değildir. Bunun hiçbir şekilde kabul edilmesi edemezsiniz. Hiçbir şekilde. Bunun kararı net olması lazım yani. Onun için benim televizyona çıkmama gerek yok. Benim bir şeyi savunmama gerek yok yani. Ben bir hamleyle bunu desteklemediğimi
Rahatlıkla gösterebilirim diyorsun.
ve daha ileriye gidiyorum. Bunun tamamen uzaklaştırılması gerektiğini gösteririm. Bu kararı alırım. Benim onun için bir programa çıkmaya gerek veya oraya çıkıp konuşmama gerek yok ki. Çünkü yine diyorum duygusal olduğumuz için farklı farklı yerlere gidiyor ya. Ya haysiyetimle oynayamaz, gururumla oynayamaz, işte bize bu oyunlar yapılamaz filan. Ya o zaman öbürü de çıkar ama yapıyorlar. <laughs> Oluyormuş.
Peki Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu yeni hakemlik sistemiyle ilgili planlarını Kulüpler Birliği'ne anlattıklarını söylemesi ve kulüplerin onay vermesi halinde değişikliklerinde hemen yapılabileceğini ifade etmesi şeklindeki açıklamalarına ne diyorsun Hamit?
Ya detayları çok fazla bilmiyorum. Şimdi burada en büyük problemlerden biri bu. Ben bir Bir çocuğun sınıfta her 3 ayda bir, her 6 ayda bir sınıf öğretmeni değiştiriyorsa yani o çocuk harbiden afallar yani. Neye uğradığını şaşırır. Ya hakemlerde de işte hakem akademisi geldi, birden kaldırıldı. Ondan sonra farklı bir eğitimci geldi, o gönderildi. Şimdi başka biri geldi, onu da büyük ihtimal gönderecekler. Ondan sonra başka biri gelecek. Bu şekilde hiçbir şekilde yürümeyecek yani.
Ama bunlar hiç bilinmedik kişiler değil.
Yani performanslar da tesadüfen oluyor. Anlatabiliyor muyum? Zaten yabancı gelen burayı öğrenene kadar, Türk insanını çözene kadar bir ömür geçiyor. <laughs>
Yani yabancı futbolcu, yabancı teknik adam diyoruz, yabancı hakem dememeli miyiz?
He?
Ya da yabancılardan bir fayda gelmez mi diyorsun?
Ya uzun vadeli tabii ki yabancı hakem olmaması lazım. O potansiyelimiz var. Ama kısa vadeli değerlendirilebilir. Niye değerlendirilmesin? Atıyorum işte gençleşmeden bahsediyoruz. Gençleşmeden bahsettiğimizde orada tek tükte tecrübeli, yıpranmamış, yani gençlere liderlik yapacak, onlara cesaret verecek veya istişarelerde farklı bakış açıları ortaya çıkması anlamında tek tük yabancı tecrübeli hakem de bir süreliğine niye kullanılmasın? Yani bu Türk futbolunu ileriye taşıyacaksa dediğim gibi kısa vadeli bu yapılır ama orta uzun vadeli bunları yapmamak lazım.
Peki nasıl yönetilir? Yani bu durumu nasıl yönetmesi gerekir? Federasyonun, MHK'nin neler yapılması gerekir?
Şimdi derbiye gelelim mi yine?
Gelelim.
Derbide hakem arkadaşımız övüldü, tebrik edildi.
Evet.
Bir tane çirkinlik var mıydı sahada? Yoktu.
Yok.
Şimdi hakemden mi kaynaklı?
Yoksa sahadaki oyunculardan mı kaynaklı?
Oyunculardan mı kaynaklı? Teknik direktörlerden mi kaynaklı? Ben şunu sonuna kadar savunuyorum. Futbol bir kolektif oyunu. Herkesin o çorbada bir tuzu vardır. Olumluysa olumlu, olumsuzsa da olumsuz.
Olumsuz diyorsun.
Ben hiçbirini görmedim. Ya sen de insansın, olabilir. Anında. Sabır nedir diyoruz biz? En çok acıdığında gösterdiğin reaksiyon sabırdır olumluysa. Sonradan özür dileriz. Yanlış görmüşüm, yanlış duymuşum. Hata yapmışım. Sonradan o kolay. En çok acıdığında o karakterini, o sabrını.
Çünkü tıpta ne diyoruz biz? Biz derken çok ameliyat olduğum için <laughs> futbol kariyerimde tıpta ne diyoruz?
<laughs> Yani
En son çare ameliyattır. En son çare trafikten almaktır yani.
operasyon. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum yani? Ama o zamana kadar da yani yapmayın etmeyin ya. Ya güzelimiz, vatanımız, milletimiz, insanımız. Ya birbirimize düşüyoruz ya. Yani inanamazsınız ya. Milli takımda kardeş olanlar, el ele verenler, beraber ağlayan, beraber gülen çocuklar ya hafta sonu derbide veya başka nefret dolu ya. Bu olmaması. Evet, rekabet ben de istiyorum ya.
Rekabetle nefreti karıştırmamak gerekiyor diyorsun sen.
Rekabet istiyorum ama fanatizm istemiyorum ben. Özellikle profesyonellerde istemiyorum. Yani taraftar anlık işte coşkusuyla, deşarj olmasıyla dönem dönem bazı tepkiler gösterebilir ama ya profesyonellik ne gerekiyorsa yine diyorum sağ içi ve sağ dışı. Ve şu an öyle bir dönemdeyiz ki sağ dışı sağ içinden daha önemli. Duruş anlamında. Duruş anlamında.
Özellikle futbolda örnek olması gereken figürlerin saha dışı duruşu diyorsun değil mi?
Şu an o daha önemli, daha kıymetli diye söylüyorum. İnanıyorum, ben buna inanıyorum.
Anlayan anlamıştır diyoruz o zaman. Yani yorum yok diyorsun.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Peki yani daha ilk yarıdan bütün bu yalnız serzenişler ve ilk yarıdan. Şimdi kulüp yetkililerinden bir tanesi çıkıyor, bir şey söylüyor. Hemen bir başka kulübümüzün yetkilisi ona cevap veriyor ve bu her verilen cevap ve her diyalog sonrasında ortam biraz daha geriliyor. Sahada yanlışlıklar, yapılan hatalar aşikar. Bu hatalar daha henüz ligin ilk yarısında henüz bazı şeyler mücadele için son derece uzun bir vakit varken bile oluyorsa ikinci yarıda hani olabilecekler hakikaten korkutuyor insanı.
Ya Gio van Bronckhorst geldi ülkemize.
Hı hı.
Çok değerli bir futbolcuydu, çok değerli bir teknik direktördü benim gözümde. Yani imkanlara göre, şartlara göre orada daha çok yönetimsel problem olduğu için hoca da orada zorlandığını ben düşünüyorum bunu. Birinci yıl şampiyon olmasın ya. Belki birinci yıl gelecek 4-5 yıl temelini atacak ya. Belki çevreyi de öğrenecek, medyayı da öğrenecek. Anlatabiliyor muyum? Belki temelini atacak ya. Buna fırsat vermiyoruz ya. Ama cebine o 5 milyon euroyu koyuyoruz. Git hadi git.
Gönderiyoruz.
O da sevinsin mi, üzülsün mü?
Üzülsün mü?
Aldım paramı diyor. Tamam, yapacak bir şey yok. Bari bedelini ödediler diyor.
<laughs> Profesyonel dünya diyor.
He? Kimin parası?
Her birimizde.
Kimin parası ya?
Kimin parası? O 5 milyon euro belki de Beşiktaş'ın altyapısına her sene 3 yıla bölelim. 1.650'den her sene alt yapıya yaptırsan 3 yılda belki 3-4 tane klas oyuncun çıkacak ya 3. 4. 5. senede.
Belki de. Ama kimse o 3. 4. 5.
Ya bahsettiğimiz para kaç?
seneyi düşünerek hareket etmiyor.
150-200 milyon mu?
5 milyon 5 kere 4 desen tabii.
Bahsettiğimiz paraya bakın ya. Yok onu cebine koyduk çünkü yanlış tercih yaptık biz. Ya hangi kriterlere göre getirdiniz adamı? Yani tabii adam absürt, çok absürt bir şey yapar. Kabul edilecek bir durum olmaz. Ama futbolda biliyoruz. Adam yeni ülkeye geliyor, yeni kültüre geliyor. Bu olacak. Çok mu yanlış hatalar yaptı? Çok mu büyük hatalar yaptı? Ben göremedim. Açıklamalar da gayet mantıklı. Üslupta da çok büyük bir problem görmedim. Masaya vurma da yok benim gibi.
<laughs> Sen de bir masaya vurdun tamam diyordu.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu medyaya rağmen sorulan sorulara bakın veya işte yaklaşımlara bakın.
Aldık derdimizi. Ha. Biz de aldık nasibimizi bu akşam, dur.
He? Ya Melih abi ya, yani vallahi yani yaklaşımlar, tutumlar, provokasyonlar, işte artık bahsedilenler sosyal medyada operasyonlar çekiliyormuş vesaire, para alan medyacılar vesaire vesaire.
<laughs> Şu medya deyince.
Neyse artık anlatabiliyor muyum yani?
Dur neler varmış, dur konuşalım bakalım bunu.
He?
Dur.
Ya oralara yok, biz ana hedeften uzaklaşmayalım da.
İlk önce bir araya gidelim de. Uzaklaşmayalım da.
Ama yine diyorum, herkes gelişmesi lazım. Yani her ayak, her paydaş, her paydaş.
Tabii canım, hepimiz aynı geminin içindeyiz.
Bir sponsor para veriyorsa, oraya giriyorsa talepleri de olabilir. Makul anlamda.
Makul o tabii.
Ha?
Olmalıdır da olacaktır da.
Ya sponsor parayı veriyor, sponsor yok.
Niçin para harcıyor oraya?
Ya senin hakların yok mu? Anlaşmanız ne? İki bilet mi almak sadece? Ya o kulüp senin adınla temsil ediyor ya.